Mimar Sinan Mahallesi'nde bulunan bir alışveriş merkezinin park alanına bırakılan araç içerisinde mahsur kalan yaşlı adamın imdadına çevredekiler koştu. Araç içerisinde kalan ancak dışarıya çıkamayan yaşlı vatandaşın durumunu fark eden vatandaşlar durumu polise haber verdi. İhbar üzerine bölgeye polis ekipleriyle birlikte yüz on iki ekipleri ve itfaiye ekipleri de sevk edildi. Ekiplerin yaşlı adamın çıkarılması için çaba sarf ettiği olayda uzun uğraşların ardından yaşlı adam araç içerisinden çıkarılarak ambulansa götürüldü. Yaşlı adamın durumunun iyi olduğu öğrenildi.